Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Seven Fates Chakho webtoon'umuzun ilk bölümü yayınlandı. Webtoon uygulamasında resimli yayınlanırken Wattpad uygulamasında düz yazı şeklinde yayınlandı. Wattpad'de İngilizce, Webtoon'da ise 10 dilde yayınlanan hikayenin ne yazık ki her iki platformda da Türkçe dil seçeneği yok. Wattpad'de ücretsiz deneme hakkı var ama giriş kısmından sonra ise isterseniz parayla okuyabileceksiniz. Şu an Webtoon uygulamasında okumak ücretsiz görünse de muhtemelen diğer bölümler ücretli olacaktır. Bu nedenle bu iki uygulamayı da indirmeye hiç gerek yok. Fakiriz biz ama zekiyiz. Ve her zaman bir yolunu buluruz. Merak etmeyin. Hepimiz ayıla bayıla okuyabileceğiz. Ben bir Instagram hesabı, bir de bu tür webtoonları çeviren bir site buldum. Daha bulursam onları da paylaşacağım. Panik yok. Linkleri aşağıya bırakacağım. Ayrıca kamera arkası ve teaser videosunun linkini de bırakacağım. Teaser aşırı havalı tavırlar içerse de kamera arkası yüksek dozda tatlılık içeriyor, haberiniz olsun. Hikaye 10 bölümden oluşuyormuş ve her hafta cumartesi günü yayınlanacakmış. 19 Mart'ta final olacak. Bu final tarihi akıllara tek bir soruyu getirdi. Yeni albüm tarihi Mart'ta mı? Neden derseniz Save Me Webtoon'u tam olarak Persona albümü çıkmadan bir gün önce bitmişti. Webtoon'un ertesi günü albüme kavuşmuştuk. Şimdi de Chakho 19 Mart'ta biteceği için yeni albümün çıkış tarihini de o sıralarda olabilir diyorlar. Tabii ki bu sadece teori. Big Hit bizi yanıltmayı pek sever bilirsiniz. Ama bence çok yüksek bir ihtimal çünkü o sıralar konserimizde olacak. Ayrıca Naver Webtoon'un yaptığı bir etkinliğe bakılırsa bu hikayenin bir OST albümü olacakmış. Bu nedenle de yeni albümün Mart'ta olması muhtemel. OST albümü hakkında konuşmak gerekirse sanırım BTS World oyununda olduğu gibi birkaç şarkıdan oluşan bir albüm gelecek gibi. Ancak kesin değil. Acaba albümde sadece Yoongi ve Jungkook'a ait bir şarkı mı olacak yoksa diğer üyelerin de söylediği birkaç şarkı da mı olacak? Artık bunu albüm çıkınca göreceğiz. Çünkü bu albüm haberini çıkaran Naver Webtoon, Seven Fates Chakho'nun yayınlanmasını kutlamak için 15 Ocak'tan 5 Şubat'a kadar sürecek ve kazananların 9 Şubat'ta açıklanacağı bir etkinlik düzenliyormuş. Webtoon'a abone olup en az 3 bölümü okumuş kişiler arasından 300 kişiye OST albümü, 1000 kişiye özel karakter paketi ve 10.000 kişiye de 10 tane kurabiye verilecekmiş. Kurabiye olarak ben bu tatlı cookie'yi almayacaksam kalsın, istemez, siz yiyin canım. Neyse, tabii ki bize düşmez çünkü etkinlik sadece Kore'ye özel olacakmış. Kısacası coğrafya kaderdir iyikilerim. Geçmiş olsun. Albüm için daha fazla bilgi yok ama BTS World oyununun albümü gibi bu da global olarak satışa çıkacaktır. Ha biz alabilir miyiz? Orası dile dökülmek istenmeyen acı bir gerçek. Hele şu tanıtıma bir bakın.
Seven Tiger Slayers Reawakened.
Bu hikayenin webtoon değil dizi olması lazım. Film olması lazım. Anime olması lazım. Sadece webtoon olduğu gerçeği çok acıtıyor canımı. Ben webtoon okumayı çok severim. Özellikle gizem. Bu webtoon tam benlik. Her animeyi izleyemem ama bunun animesi olsa defalarca izlerdim, buna eminim. Beni dün yine uyku tutmadı. Webtoon gelir de ben uyuyabilir miyim hiç? Bu şekilde bekledim ve sonra okudum. Daha sonra uyudum mu? Hayır. Nasıl uyuyayım düşünmekten? Zaten okuyacaksınız ama ilk bölümde neler oldu birlikte biraz bahsedelim mi? Bu bölümde Ziha ve Haru'nun tanışmasına şahit olduk. Ziha'nın anne ve babası 16 Ocak'ta kaplanlar tarafından öldürülmüş. Yetimhanede büyümüş ve anne ve babasının ölümü hakkında bilgi almak istediğinde görmezden gelinmiş. Şu küçük Ziha'ya bakın. Aynı bizim oğlan gibi şirin. Bir gün bir yabancıyla karşılaşıyor ve o kişi ailesine ne olduğunu öğrenmek istiyorsa Inwang Dağı'na gitmesini söylüyor. Bu yabancı bir kaplan ve Ziha'yı boynundan ısırıp kaçıyor. Ertesi gün kendini hastanede göğsünden yaralı bir halde buluyor. Yanına bir dedektif geliyor ve ona 16 Ocak'ta o dağda 24 kişinin parçalanarak öldürüldüğünü, sadece Ziha'nın hayatta kaldığını söylüyor. Ziha o dağa gidiyor ve kaplan taşındaki çatlağa dokununca içinden bir adam çıkıyor ve kendisini Haru olarak tanıtıyor. Burası çok tatlı, nasıl da büyümüşsün, ufacıktın diyor ya Ziha'ya. İşte dedim bu Jimin. Ziha ondan her şeyi anlatmasını isteyince Haru ona dokunuyor ve Ziha her şeyi hatırlamaya başlıyor. Kaplanların dışarıda olmasının Ziha'nın kalkanı kırması yüzünden olduğunu söylüyor. Haftaya gelecek bölümü sabırsızlıkla bekliyorum. Hikaye inanılmaz, çizimler harika. Çocuklara pek benzemeseler de karakterler başlı başına çok havalı. Bu bölümde gördüğümüz Ziha inanılmaz havalı bir karakter, tıpkı Jungkook gibi. Evet, görüntü olarak benzemese de o havayı alabiliyorsunuz ondan. Hele bu sahnede ruhumu teslim ettim. Kimse de kusura bakmasın ama Haru bildiğin Jimin. Şu güzelliğe bakın. Bu hikaye Bangtan'a ait olmasaydı ben Haru'ya yine Jimin derdim. Namjoon'un karakteri ise beni en çok etkileyen oldu. Fazla nefes kesici değil mi? Bir webtoon karakterine aşık olacağım diye çok korkuyorum. Hep imkansıza tutuluyor zavallı kalbim. Siz neler düşünüyorsunuz ilk bölüm ve karakterlerimiz hakkında? Haydi aşağıdaki linkten webtoon'u okuyup gelin de az dedikodu yapalım. Gitmeden evvel şu sol köşedeki beğeni butonuna basmayı da unutmayın, olur mu? Bu aralar her işim ters gidiyor. Çok fazla motivasyona ihtiyacım var. Tabii ki siz hep yanımdasınız neyse ki. Sizi seviyorum ve sizi morluyorum canlarım.